Şeylerden dolayı özür dilerim baba.
Zararı yok. Geçti.
Öyle pişmanım ki yaptıklarıma.
Ben de öyle seviniyorum ki aklının başına geldiğine.
Kusurumu bu kadar çabuk unutmanız büyük bir cömertlik doğrusu.
Çocuklar yola geldi mi kusurlarını örtmek de kolay oluyor.
Demek unuttunuz yaptığım bütün patavatsızlıkları.
Beni saymakla bunu sen sağlıyorsun.
Canım babacığım, bu iyiliğinizi mezarıma kadar götüreceğim.
Ben de sana söz veriyorum. İstediğin kızla evlendireceğim seni.
Canım babacığım, Marianna'yı bana verdiniz ya, o yeter.
Kimmiş o sana Marian'ı veren?
Diyorum ki fazlasıyla cömert davrandınız. Marianna'yı bana vermekle dünyanın her şeyini ama her şeyini vermiş oldunuz.
Kim o sana Marian'ı veren?
Siz baba.
Ben ha.
Siz tabii, kim olacak?
Demin vazgeçeceğine söz vermedin mi? He?
Kim söz verdi? Ben mi?
Sen tabii.
Aklım fikrim hep onda. Hem de her zamankinden fazla.
Sen çok olmaya başladın ama.
Hiçbir şeyle yıldıramazsınız beni.
Marian'dan vazgeçeceksin.
Geçmeyeceğim.
Geçeceksin.
Geçmeyeceğim.
Şu kafayı indir bir kafana görürsün. Yetişin! Hırsız var! Adam öldürüyorlar! Can kurtaran yok mu? Hak, adalet nerede? Allah yok mu? Paramı çaldılar, paramı! Kim aldı? Kim? Nereye saklandı? Nereye koşayım? Nereye koşmayayım? Oldu bana olanlar. Canım sevgililerim benim. Ben sensiz nasıl yaşarım şimdi? Dayanamam bu acıya. Ben sensiz yaşayamam. Ölürüm. Öldüm. Diriltmek isteyen yok mu beni? Ya da kimin aldığını söylesin. Nedir bu kalabalık? Ne diye toplanmışlar buraya? Herkes bana hırsızmış gibi geliyor bana. Niye Bakıp bakıp gülüyorsunuz? Kim aldı? Kim? Sen mi aldın? Çantan nerede? Nerede? Sende mi yoksa? Sen çok cimriye benziyorsun, sen mi aldın? Kakaya sen aldın. Haydi durma, git. Git, adalete başvur. Sorguya çektir bütün evi. Bütün hırsızları. Oğlunu, kızını, hatta kendini. Kendini bile. Haydi. Gelsin jandarmalar, polisler. Çabuk bulun hırsızı.
Bu ne lan? Nasıl yeniyor lan bu? Bırak. Kimse yok mu bu evde? Nerede lan patronun? Tamam, çağırıyorum hemen. He!
Hoş geldiniz komiser.
Oo, Başbakan Bey. Buyurun.
Buldunuz mu bir şey?
Epey bir baktım ama gözlüklerim uçtu. Neyse. Sen korkma ama. Sen bana bırak. Ben işimi bilirim. Bugün başlamıyorum ya hırsızlık işlerine bakmaya. Her astırdığım adam başına bir frank alsaydı. Oo, milyoner olmuştum şimdiye kadar.
Bütün hukukçular bu işi ele almak zorundadırlar. Eğer param bulunmayacak olursa bütün Mahkemeleri mahkemeye vereceğim.
Gereken bütün yollara başvurulmalı. Bu çekmecede ne var diyordun?
10.000 lira.
10.000 lira mı?
Ya.
Önemli bir hırsızlık.
Hangi büyük suç bunu karşılayabilir? Bütün şehri ve kenar mahalleleri tevfik etmeniz lazım. Eğer param bulunmayacak olursa bütün en değerli eşyalarımız tehlikede demektir.
Beni dinlerseniz hiç kimse yürütmez. Kenardan köşeden deliller toplanır. Baktık gördük herifi böyle bulamıyoruz. Zor kullanırız. Peki mi? Ah.
Ya bizim evde bir tane aşçı var, tamam mı? Ondan şüpheleniyorum.
Hepsi sorumsuz abi bunların. Hepsi sorumsuz.
Ben şimdi dönerim. Siz hemen boğazını kesin, çobanları dağıtın kaynatın.
Geliyor bak. Kimi? Hırsızı mı dedi?
Yok, süt domuzu yollamış kahyanız. Gönlümce pişireyim de görün demiştim de.
O değil şimdi mesele. Bak, bu bay seninle bir şey konuşacakmış. Ulan Allah belanı.
Bay da mı yemeğe geliyor yoksa?
Korkmayın ya, telaş etmeyin. Ne de korkuyorsun ha. Zelale maskara etmez. Tatlılıkla bitiririz bu işi.
Yemeğe gelecek mi gelmeyecek mi?
O değil şimdi mesele. Ne soruyorsa ona cevap ver.
Allah seni ne. Ya ne yemeği kardeşim? Bugün parası çalmışlar bu herifi burada. Ne yemeye geldim ben buraya?
Paranızı mı çaldı?
Evet, eşkıya. Geri vermezsen astıracağım seni.
Bizim kahyadan öcünü almanın tam sırası. Bence bu işi yapan kim biliyor musunuz?
Kim?
Valer yaptı bu işi.
Voler mi?
Evet ya.
Neye dayanarak söylüyorsun bunu peki?
Şey ya. Dayandığım şeye dayanıyorum.
Bir şey gördün mü gözünle onu söyle.
Gördüm tabii canım. Paranız neredeydi işte?
Bahçede.
Bahçede dolaştığını gördüm. Bu sabah dolaşıyordu hem de. Neyin içindeydi paranız?
Çekmecenin içinde.
Ta kendisi çekmece de vardı elinde.
Ne renkteydi bu çekmece?
Şey rengi. Neydi canım söylesenize.
Evet.
Kırmızı değil miydi canım? Kırmızı.
Yo, benimki kül rengi.
Tamam işte kızıl kül rengi aynısı değil mi? Valer ya. Kızınızı da ayartan o, paranızı da çalan o.
Şüphe kalmadı artık. Benim çekmecem. Gayrı.
Aman kızınız geliyor. Sakın benden duyduğunuzu söylemeyin.
Ah seni yüzsüz kız. Demek uşakla nişanlandın he?
Valer nerede? Git Valer'i çağır bana.
Çarşıya kadar gitti.
Gel bakalım gel. Sen demek Valer'le söz kestin ha?
Ah babacığım, biraz insaflı olun ne olursunuz.
Dinlemem, dinlemem. Hapishaneyi boylayacak. Adalet yerini bulmalı. Adalet yerini bulmalı.
Biraz insaflı olsanız ne olur sanki?
Hayır olmaz. Olur. Mösyö Anselme ile evlendireceğim onu. Ben de seninle evleneceğim.
Ben seninle evlenmem. Ben Mösyö Prens'le evlenirim.
Oha. Ben öğrendim, öğrendim.
Oh iyi olmuş.
İşler fena karışıyor.
Karışmıyor, açığa çıkıyor her şey.
Karıştı bile. Hayrola Sayın Erbaban? Pek alevlenmiş görüyorum sizi.
Sorma Mösyö Anselma. Paralarımı çaldılar. Dünyadaki en mutsuz insan benmişim meğer. Nikaha geliyorsunuz sözde. Ama artık ne kızım var size verecek ne de para.
Ben aslında buraya size bir şey açıklamak için geldim. Artık bunu saklayamıyorum. Ben Anselme değilim. Thomas Albertini'yim.
Thomas Albertini.
Evet.
Neye dayanarak söylüyorsun sen bunu? Nereden bilelim biz senin Thomas olduğunu? Senin adın Mösyö değil mi? Anselme değil mi?
Ben 16 yıldan beri buralarda evleneyim, yeni bir yuva kurayım dedim. Ama olmadı. Çocuklarımı aradım. Duydum ki o deniz kazasında ölmemişler. Eşim, kızım, oğlum. Onları çok özledim. Her yere baktım ama bulamadım. En sonunda belki sizden bir şey duyar, öğrenirim diye size açıklamaya karar verdim.
Şimdi sizin bir oğlunuz, kızınız ve bir de deniz kazası yaşadınız.
Evet.
Peki yakut bir kolye ve mühür falan, bilezikler size var hepsi.
Evet, hepsi var. Bundan oğlumda ve eşimde de olması gerekiyordu. Özellikle kızımda da vardı.
Hayır! Olamaz! Yalan bunlar! Söyleyin hadi! Yalan desin biri. Niye kimse konuşmuyor?
Yalan.
Herkes sustu.
Rosun, neler oluyor burada? Yalan. Rosun, doğruyu söyle. Yalan.
Yalan değil bunlar. Çünkü yakut yüzük ve bilezik bende de var. Yoksa
Ama evde hepsi.
siz benim kızım mısınız?
Evet.
Marianna.
Olmayınca yani siz Napoli'de olduğunuza göre ben de o deniz kazasında o boğulmayan kızın.
Peki oğlum?
Yani siz babamsınız benim.
Hey ulu Tanrım, sen ne büyüksün. Bir sen vardın bana bu mucizeyi gerçekleştirecek. Sarılın yavrum babanıza. Kucaklayın babanızı.
Demek annemin aradı sizsiniz bu zamana kadar. O kadar da ağlamıştı size.
Evet kızım, Thomas Albertine benim. Allah kurtarmıştı beni o dalgalardan. Hem de paramla birlikte. 16 yıldır ölmüş biliyordum hepinizi. Dünyanın dört bucağını dolaştıktan sonra buraya geldim. Evlenip yeni bir yuva kurayım dedim. Olmadı. Napoli'de beni yaşatmayacaklarını anlamış, orayı hiç görmemeye karar vermiştim. Neyim var neyim yok sattım malında bir yolunu buldum, buraya yerleştim.
Demek öyle. Bana ne canım tavadan mavadan şimdi bana ne? Ben paralarımı isterim. Para.
Cimri ne olacak?
Paralarımı getirin.
Üzülmeyin artık baba. Kimseyi de suçlu görmeyin. Asıl haber bende. Marianna ile evlenmeme razı olursanız paranız elinize geçecek.
Canım çekmecem. Burada demek ha?
Üzülmeyin canım, sabırlı olun. Ben bilirim nerede. Ne olacağı da bana bağlı. Daha doğrusu sizin söyleyeceğiniz söze bağlı. Ya Marianna'yı bana verirsiniz ya da çekmece
Çar.
İçinden bir şey alınmadı ya.
Yo yo, açılmadı bile. Şimdi söyleyin bakalım. Marianna ile evlenmeme razı oluyor musunuz? Olmuyor musunuz? Marianna'nın annesi razı. Kızım hangisini istiyorsa onu alsın diyor.
Annemin razı olması yetmiyor. Allah yeniden bir baba verdi bana. Beni ondan da istemeniz lazım.
Allah beni size engel olmak için göndermedi herhalde. Bay Harpagon, kabul edin ki bir genç kız seçmek babadan çok oğula düşer. Siz de benimle bu çifte nikaha razı olun.
Ne kızıma ne de oğluma verecek param yok. Onu söyleyeyim.
Merak etmeyin, bende ikisine de yetecek kadar para var.
O zaman bir tane de takım elbise istiyorum. Düğün için.
Ona da peki. Şimdi gidip bugünün sevincini kutlayalım.
Nereye? Ne? Bizim zabıt masraflarını kim verecek?
Bir şey yazmadın ki parasına. Hadi yere.
Hadi be! Cimriye bakayım. Verilir mi kaç bir şey? Bedava.
Al sana o zaman para yerine asılacak adam veriyorum.
Ay. Hey Allah'ım, ne yapsam? Doğru söylerim döverler, yalan söylerim asarlar.
Bayan Hugon, bu adamın da yalanını affedin gitsin.
Ben paralarımı görmeden ağzımı açmam.
Açılma. Sapasağlam göreceksiniz pırıl pırıl. Şıkır şıkır.
Sizin paranızı da ben veririm. Bir ara yanıma uğrarsınız, merak etmeyin.
Gecikmezsin değil mi?
Gecikmez.
Malum işler kesat.
Neredesene paralarım? Versene. Nerede? Çaldım dedin.
Hadi biz de annenizi katalım sevincinize.
Paralarım. Canım paralarım benim.
Wanna go for a ride?
Sure I can.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour and pink. Kiss me here, toss me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always.